He, düzlük düzlük aşağı.
Bekle abi. Ahmet dur. Bekle. Şuraya bir tesis daha vuruyorum. Ver abi. Şöyle alalım. Komutanım. Komutanım. Evet. Şurası müsaade. Hazırsan kayıt alıyorum. Gönder ondan.
Hurşit amca nasılsınız?
Biraz sollu gidelim. Sollu gidelim.
Bir saniye abi.
Bugün bu sette geldik. Ben buradan çıktım. Adamın ayak izlerini gördüm. Tabii o mu değil mi de şüphe üzerine giderken ormanın içinde buldum.
Nasıldı ilk bulduğunda?
Abi iyiydi, durumu gayet iyiydi.
Su eksikliği vardı.
Hiçbir şeysi yoktu yani.
Allah Allah. Şimdi geliyor şu anda.
Şu anda geliyor abi. Ben çıkacağım tekrar halat götüreceğim.
Ha, şimdi daha inmedi.
Halat yokmuş orada. Halat yetersizmiş. Halat götüreceğim, getiriyoruz yani. Epey indirdik adamı. İnmez abi daha bir saat, 1,5 saat.
Ha. Sen şimdi tekrar çıkacaksın.
Yani akşam bulur yani.
Bir daha çıkacaksın.
Hı hı. Bir daha çıkacağım.
Tamam.
Aynen öyle.
Sağ olasın. Eline sağlık.
Sağlık durumu iyidir değil mi?
Efendim?
Sağlık durumu iyi.
Sağlık durumu iyi. Sağlık durumu bir şey yok.
Bilinci açık.
Aynen.